Tavşanın suyu, bir şeyle çok uzaktan ilgisi bulunan şey anlamında kullanılan bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Nasrettin Hoca'ya bir gün köylünün biri tavşan hediye getirir. Hoca, köylüyü elinden geldiğince yedirir içirir, güzelce ağırlar. Bir hafta sonra köylü yine gelir, kendini tanıtır. Hocam, geçen hafta size tavşan getiren köylüyüm. Hoca, köylüyü içeri buyur eder. Köylünün önüne bir tas çorba koyarak, "Bu çorba getirdiğin tavşanın suyundan yapılmıştır" der. Bir hafta daha geçer. Hocanın hiç tanımadığı birkaç köylü hocanın kapısını çalarlar. Hoca kim olduklarını sorar. "Biz size önceki hafta tavşan getiren köylünün komşularıyız. Sana tanrı misafiri geldik" derler. Hoca onları içeri buyur eder. Önlerine çorba tasını koyarken, "Bu çorba tavşanın suyunun suyudur" der. Bir hafta sonra daha kalabalık bir grup köylü hocanın kapısını çalarlar. Hoca onları tanımadığından kim olduklarını sorar. Gelenler, "Biz sana tavşan getiren köylünün komşusunun komşularıyız. Sana misafir geldik" derler. Hoca bu duruma kızar ama belli etmez. Kalabalık olan adamları içeri buyur eder. Doğruca sofraya oturtur. Köylüler yemeklerini bedavaya çıkarmanın sevinciyle hocanın sunacağı yemeği beklerler. Hoca az sonra kocaman bir tas ile gelir. Tası sofraya koyar. Misafirlerine "Buyurun" der. Köylüler çorbaya kaşık sallarlar. Bir de ne görsünler, dupduru su. Hoca, "Bu nasıl çorba?" diye sorarlar. Cevap hazırdır. Bu çorba sizin köylünün tavşanının suyunun, suyunun suyudur.